Bakın bir.
Der Feind hat eine verbesserte Drohne eingesetzt. Feindliche verbesserte Drohne in der Luft.
Encoder'da mı bir şey var şeylerin?
Feindliche Drohne ist online.
Şimdi yapıyor mu? Bir bakın. 4K yayın çıkartmazlar Jackson onlar. Onlar YouTube gibi yapamazlar.
Präzisionsluftschlag verfügbar.
Bakın bir görüntü nasıl olacak şimdi? Oynatınca ben bakamıyorum çünkü.
Fordere Luftnahunterstützung an. Ziel markiert.
Böyle nasıl? Görüntü?
Rücke vor.
Oynatınca çok kare veriyor mu? Şimdi bende 9000 gösteriyor. 9000 bitrate de gösteriyor şu an. Yayın normal değil mi? Dur bakayım. Takılıyor mu? Yok, normal gözüküyor bende. Oluyor mu olmuyor mu?
Feindliche Konterdrohne im Anflug.
Bakayım. Bir dakika. Tekrar küçülteyim ben. Screen yapmıştım. Şimdi oldu mu arkadaşlar? Bir baksanız. Düştü mü düşmedi mi diye.
Feinde kommen in den Bereich. Den Himmel beobachten.
Arkadan da vurmasalar bana. Ben savaşınca geliyor hepsi. Baksana.
Sie haben ein Bodenluftgeschütz online.
Einmal schütteln und weiter.
Drohne bereit für Einsatz.
Bitte Aufklärung.
Ulan niye mermi değiştirmemiş? Ulan iki kişi varmış ya orada. Ulan az daha gidiyordum. Niye mermi değiştirmemiş demin? Oha gelin lan topunuz. Sıçtıklarıma bakın. Üçü birden atıyor. Adamlar bende gözükmüyor ha bazıları. Farkında mısınız? Şimdi nasıl yayın? Bir daha bakayım mı ayarına? Vallahi en yüksek kaliteyi aldım. Yani varsa o zaman şeyde bir şey var. Ya da bilgisayarı yeniden başlatacağım.
Hier ist Bravo 07.
Bodenluftgeschütz aktiv.
Ich bin wieder dabei.
Ulan neyi hemen atıyorsunuz? Sıçtıklarım geldim ulan.
Der Feind nähert sich.
Şey gibi hemen atıyor. Bok var hemen atmaya. Gelin. Gel lan buraya. Birisi de sniping yapıyor. Bok var sanki yapacak.
Hein?
Nereden yapıyor?
Ouais, je fais du saut.
Unterwegs.
Comme ça, j'en ai Ouais, quoi? Depuis tout à l'heure, c'est pas mal.
Feinde haben ein Bodenluftgeschütz errichtet.
Hein?
Stehe unter direktem Beschuss.
Ouais, mais sur mon autre.
Wegpunkt markiert. Los!
Ich hab dich, Kumpel.
İkimizi de vuracak.
Je te donne mon nom, tu veux pas un
Rücke vor.
Lan yapma, ne olursun yapma.
Wesh, ils m'ont baisé.
Adam bir de sniping yapıyor.
Ich werde hier drüben beschossen.
Hein? L'année d'avant.
Ay.
Keine Ruhe für die müden Knochen.
Zıt yok ya. Sıçtım ağzına onun.
Unterwegs.
Seni oradan kaldıracağım lan.
Der Feind versucht zu evakuieren. Haltet ihn auf. Feindlicher Kampfhubschrauber im Luftraum. Holt ihn runter und sichert das Geld.
Arkadaşlar yayın nasıl? Şimdi kiklik. Aha. Aha burada da var.
Feindliche Primäraus. Ignoriert das Letzte.
İyi mi böyle? Yoksa değiştireyim mi birazcık daha ayarlardan?
Stehe unter direktem Beschuss.
Oha iyi. Siz oynuyorum. Hayda oyun komple gitti şimdi. Ben bu oyunu çok seviyorum diyorum ya size. Direct X-Ray ile yapıyor yine. Bak nasıl biliyorum. Oraya başka bir şey yazacağım da yazamıyorum. Yoksa yazacağım oraya gönderirken. Bakayım.
Şeye bakayım bir. Şu ayar ne? Yeni ayarlar gelmiş ayarlara. Bir saniye.
Maalesef bunun için sana mecburum. Yüksek uçan kuşun yüreği sarhoşun, acı çeker gibi kölesi olmuşum.
Was bedeutet bei Streamlabs Einstellungen?
Yüreği çark edip geri dönenlere affet diyen kim, ezgeç diyen kim, aşktan çeken kim benim kadar. Ölene kadar aşık olamazsın, birisi çıkar onu anlayamazsın. Sen o tür oyunlara katlanamazsın, senin bir kalbin var. Hadi diyelim biri çok deli sevdi, senin için her şeyi her şeyi verdi. Ya bir gün olur sana bel kıvırırsa, binlerce dansöz var. Ölene kadar aşık olamazsın, birisi çıkar anlayamazsın.
Aa,
Sen o tür
gençler, bir daha bir yayını kapatacağım. Burayı açacağım, sonradan bakacağım ne olacak. Oldu mu? Şurayı yeni ayar.